Münevver yenge üçüncü tabak kavurma istiyor. De ki de Allah de. Gözümüz yok. Ama sen zaten kasap değil misin? Senin kocan, senin oğlun kasap değil mi? Sen etin içinde yaşayıp durursun. Bunlar kaptıklarını kâr biliyorlar. İnsanlar böyle böyle zengin oluyor gülüm. Sen kahve ederken Raziye abla geldi. İki geliniyle beraber. Bu iki gelin konuşmuyordu gülüm. Ne oldu bunlara? Arkalarından demedikleri, komadıkları kalmadı. Hem de pek güzel durup dururlar. Şov gülüm bunlar. Şov. Ben içeride iş edip durum. Remzi dayı beni ünlüyor. Gelin hanım, gelin hanım. Kavurmanın biraz yağsız tarafından alabilir miyim? Ya kolesterol yok muydu bu adamdı geçenlerde? Bunlar hastanelere kalktılar, dünyaları yıktılar, kalpten bir şey olacak, damar tıkanıklığı var diye. Hiç kavurma yerken damar tıkanmıyor tabii ya Rabbi. Ayşe abla dört çocuğundan geldi. Çocuklar görsen evi indirdiler kaldırdılar gülüm. Ben daha yeni bayram temizliği ettim bu evde. Kaynanam bakıyorum öyle bir anlasın diye hiç ses çıkarmıyor. O bir tek beni seyrenir zaten. El iyisi gülüm. Nurten mahalle gelmiş bayramlaşacağım diye baklava götürdüm gittim. Gülüm diyor, bu diyor cevizli mi Antep fıstıklı mı diyor. Az önceki yerde Antep fıstıklı yemişler, cevizliyse öyle yiyeceğimiş. Kafe mi burası? Kafe mi? Sen şimdi bayramlaşmaya mı geldin, turistik gezi mi yapıyorsun? Yeme içme seyahati mi bu? Vallahi bizim kız bu bayram biz koynumu kurban ettik, ben kendimi kurban oldum bilemedim. Zaten ben Rüstem'le evlenerek kendimi kurban etmişim gülüm. Hani beni zaten müstahak bu, müstahak.